Turgut abi, son zamanlarda böyle camilerin kapalı olduğunu görüyoruz. Gündüz on ikide açıyorlar camileri, yatsı namazından hemen sonra kapatıyorlar. Böyle kapatmayanlar da var. E, Hiç bu kurallara uymayan imamlar da var. Onlara teşekkür ediyorum. Böyle caminin etrafında yatan insanları da görüyoruz. Böyle Antalya'da da gördüm, Bodrum'da da gördüm. Ve cami imamlarının onlara sahip çıkmadığını görüyoruz. Yani imamlarla konuşuyorum. Mesela bunları camiye alamaz mısınız? Veya caminin yanında bir yerlerde bu adamlar yatamaz mı? Yani müftülük bunlara sahip çıkamaz mı gibi bir şeyler söylüyorum. Efendim yasak diyorlar. Uyuşturucu bağımlıların geldiğini, içki iç-, içen insanların, e, geldiğini söyleyerek kestirip atıyorlar. Siz bu konuda neler düşünüyorsunuz?
Biz bir e, Müslüman ülkesi olarak hiç bize yakışmayan hareketler bunlar. Ben bir e, anımı anlatayım size. İtalya'ya e, iş gezisinde bulunmuştum. E, Katanya bölgesine gitmiştim. Sicilya adası burası. E, orada e, tarihi yerleri gezerken e, tarihi bir kilise önünde, kapısının önünde bir düğün vardı. O, o, onu fark ettik. Arkadaşla beraber içeri girdik. Merak ettik. Baktık bir kilise düğünü yapılıyor. Gayet hoş bir şeydi. Düğün yapıldı, bitti. E, gelinle damatı e, tanımadığımız halde bile e, çok sıcak karşıladılar bizi, tokalaştık işte vesaire. Neyse e, çıktık. E, kilisenin yanından önünden yürürken e, yanında ara bir yer vardı. Ara bir yerde bir sıra vardı. Bir, e, bir topluluk, bir grup vardı. Oradan bir girelim abi dedik. E, bir gezelim. E, caddeye öbür taraftan çıkarız dedik. Öyle yaptık. Girdik. Baktık orada yemek veriyorlar. Papaz e, kıyafeti giymiş birkaç tane insan vardı. Yani o tür e, olayı merak edince sordum ben. E, ne yapıyorsunuz dedim burada. Orada e, o, orası bir yardımlaşma derneğiymiş. Ama bu tabii bu olay kilisenin altında yapılıyor. Evsiz insanlara ev veriyorlar geçici olarak ama bu. Ve e, her gün düzenli yemek çıkıyor. Aynı zamanda e, mesleği olan insanları da hayata atılmak ve hayata kazandırmak üzere meslek sahibi yapıyorlardı. E, alkolikler oraya gidiyor, uyuşturucu kullananlar oraya gidiyormuş, intihara eğilimli insanlar oraya gidiyor. Yani anlayacağınız oradaki o, o papaz deyip de e, beğenmediğimiz o insanlar var ya, o tür insanların hayatlarını kurtarmak için, yeniden hayata bağlamak için ellerinden geleni yapıyorlar. Bizim imamlar bunları yapıyor mu?